Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kalın şiş ve ince şişin arasındaki farkı göstereceğim arkadaşlar. Bu üç numara, bu iki buçuk numara, demir olduğu için iki buçuk numara tığım birazcık daha ince oluyor. Şöyle yan yana da göstereyim. Aradaki farkı görün. Şimdi ikisiyle de tunus başlayacağız. Önce ince ipim, ince tığımı alıyorum. on tane zincir çekelim göstermelik olduğu için. sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektik. Hatta on iki yapalım. Şimdi tek kanatlarından ilmek çıkartıyorum. Bu ince tığımla e, yapıyorum. Buradan bir beş altı sıra yapalım. Aradaki farkı göreceğiz arkadaşlar. Bir de kalın tığımla yapacağım. Evet, hem tek tek ilmekleri çıkartalım. Normal düz tunus yapıyoruz. Aradaki farkı göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü benim verdiğim numaralara, e, ölçülere uymayabilir. Çünkü ben genelde bu ince tığla yapıyorum. E, kalın tığla yapanlar da e, daha fazla olacaktır. Yani ben beş sıra diyorsam kalın tığla iki sıra yapabilirsiniz. İnce tığla beş sıra. Ya da böyle elinizin tabii sıkılık derecesi de önemli. Kalın tığla da sıkı yaparsanız sert olur. Elinizi serbest yapmaya gayret edin. Çünkü örgümüz sıkı olduğunda hem sert oluyor hem de ölçüler uymuyor. Normal çok gevşek de yapmayalım. O zaman da çok bol oluyor. Makineye girdiği zaman şekli bozulabiliyor patiklerin. Kısa da bilgilerini de verelim. beş altı sıra yapalım aradaki farkı görmek için. Genelde otuz dokuz kırk numara ayaklar için olan patikleri arkadaşlar e, kalın tığla yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ama modelimizin örneğin e, sırası diyelim, bir tane çiçeğin sırası e, otuz diyelim sırasını. Onu da e, kalın tığla yaparsanız çok büyük olabilir. Çünkü başında sonunda da bir iki sıra bırakacağımız için Böyle küçük işte yirmi yirmi beş sıra gelen çiçek modellerini kalın tığla yapabilirsiniz. Örgüler çok farklı oluyor ama onu da söyleyeyim. İnce de, yani ben ince tığla örmeyi daha çok tercih ediyorum ve daha düzgün, daha şık, güzel duruyor. Kalın tığla da güzel duruyor ama tabii ki kalın olduğu için biraz daha e, iri iri duruyor dişleri. Bir de ipimiz, e, patiklik ip ince olduğu için kalın tığa tabii ki büyük duruyor. Yani güzel durmuyor. Yani ben beğenmiyorum diyeyim daha doğrusu. Ben ince tığla örmeyi daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Ama ikisinin arasındaki farkı da görmeniz için bu videoyu hazırlamak istedim. Şöyle bir sıra daha yapalım. Kalın tığla da bir örgü daha yapacağız. Şöyle aynı ipten tekrar kalın tığla da bir daha, bu burada kalsın. Tığımız da kalsın. Tekrar şöyle biraz ipi uzatıyorum. Tekrar yine kalın tığımı aldım. Yine on iki tane zincir çekelim. Aradaki farkı görmeniz için. Şunu biraz daha kısa yapalım. dört, beş, altı, yedi. Bir de benim elim ince tığa alışkın olduğu için, yani kalın tığla ben zor örüyorum. Eliniz hangi tığa alışıksa sürekli onunla örün ki artık sayılarını da ona göre ayarlamış olursunuz. Sürekli tığ değiştirirseniz de sıralı, sayıları da mutlaka değişecektir. Sürekli örüyorsanız bir tığla devam edin derim. Ben de bu tığları örmeyi, bu tığları örmeyi çok sevmiyorum. Bunların ucu biraz pat olduğu için şu şekilde tam böyle uçları sivri değil. O yüzden biraz zor geliyor zincirleri. Bunun da birkaç sıra yapalım. Normal düz tunus yapacağız arkadaşlar. Aradaki fark için. Bakın gördüğünüz gibi bunlar biraz daha iri duruyor dişleri. Bunların dört numaraları da var. Bunlar daha geniş oluyor.
Eğer kalın numara tığla örüyorsanız e, çok gevşek yapmayın. Zaten bayağı yumuşak oluyor. O yüzden e, biraz da gevşek yaparsanız tamamen şekli bozuluyor. Hele de makineye e, girdiği zaman tamamen bozulabilir modeliniz. Çok sıkı da yapmayın. O zaman da ucu pat olduğu için tabii ki e, takmakta zorlanırsınız. Ben şu an bunu örmekte çok zorlanıyorum. Çünkü ben bununla hiç örmüyorum. Sadece göstermek amaçlı çektim. Yani çok sık örenler için bu tığ daha iyi aslında. Çünkü sık olduğunda sayıları da tutmuyor. Bir de çok sert oluyor. En azından kalınlığı örerse biraz daha yumuşak olabilir. Şimdi kaç sıra yapmıştık aradaki farka bakmak için? iki, dört, beş sıra yapmışız. Evet. Bunu da beş sıra yapalım. Üçüncü sıradayız. Evet, iki sıra daha yapalım. Evet, tek tek. Bu ince tığımı da soranlar çok olmuştu. Ben o tığı e, ben bu beş, beş şişler var. Eskilerin ördüğü beş şişler. Ben onun ucunu yaptırmıştım. Bu tığa benzer şekilde. O şekilde yaptım ama tuhafiyelerde de gördüm. Demir tığ olarak satılıyor ama ucu yine böyle e, pat. Onu eğer böyle ucunu yaptırabileceğiniz bir yer bulursanız ya da iğne ile e, yontarak da ucunu sivriltebilirsiniz. Değil mi? Demir e, tığın örgüsü daha düz duruyor, güzel oluyor. Ben böyle örerken şöyle tutarken biraz yamultabiliyor, yamultuyorum. Bunlar tamamen yamuk oluyor. Bizim örgü düz çıkmıyor. Hafif olduğu için çabuk yamuluyor. Galiba Instagram'da da satan sayfalar vardı demir tığı. Oradan da bakabilirsiniz. Bulabilirsiniz yani. Şimdi son sırayı da şu şekilde tığımızda kalsın.
Son ilmeğimizi de aldık. Evet, şu şekilde bakın ikisini de aynı sayıda aynı ölçüde yaptım. Bu ince tığla yapılan, bakın şu şekilde arkadaşlar, bu da kalın tığla yapılan. Aradaki farkı görmeniz için şöyle yan yana da koyayım. Bakın kalın tığla yaptığım aynı sıra olmasına rağmen şöyle daha büyük duruyor. Bu da ince tığla yaptığım daha küçük duruyor arkadaşlar yanında. Bunun için eğer e, modelinizde başlamadan önce ben e, ince tığla yaptığımda beş sıra yapıyorsam kalın tığla iki sıra yapın arkadaşlar. Çünkü anca denk gelecek. Bakın şöyle bunun bu dişleri daha iri duruyor. İnce tığla olan daha küçük duruyor. Şu şekilde aradaki farkı bu şekilde. Tığ çok önemli örerken. E, kalın tığla tabii ki sayıları daha az başlayın ve elinizin sıkılığına göre de tabii ki bu sayılar değişecektir. İnce tığla da daha farklı, daha e, kalın tığla ördüyseniz üç sıra yaptıysanız ince tığla ördüğünüzde de beş sıra yapabilirsiniz başlarken ek modele. Bu şekilde arkadaşlar, bunu da bilgi olarak vermiş olalım. Kolay gelsin yapacak olanlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.